Selamun aleyküm hocam. Aklımıza gelen kötü düşüncelerden sorumluluğumuzu, sorumluluğumuz var mı hocam? Allah razı olsun, ellerinizden öperim diyor. Mesut, insan aklına ve insan kalbine gelmedik hiçbir kötü duygu, hiçbir heva olmasın ki o, o insanın aklına yahut kalbine düşmesin. Fakat insan kalbine ve aklına düşen bu kötü duygularla insanlar fiiliyata dökmediği müddetçe hiçbir günah almazlar. Hiçbir günah. Lakin kalbine gelen iyi bir duyguyu gücü yetip de fiiliyata geçiremezse Allah yine ona bir sevap verir. Bu Rabbimizin insan üzerindeki büyük bir rahmeti. Kalbe gelen hevalara, kötülüklere fiiliyata dökmediğimiz müddetçe hiçbir günah vermiyor. Ama kalbimize gelen iyi bir duyguya gücümüz yetmeyip de onu icraata getireme, geçiremediğimiz zaman bize bir sevap veriyor. Evet. Herhalde anlaşıldı Mesut.